Şu sıralarda bütün sanat, şarkıcı, türkücü, arabeskçi, aklınıza gelen herkes, bütün sanat camiası ve müzik dünyası Mustafa Sandal'ı feci bir biçimde kıskanıyor. Neden mi? İngiltere Mustafa Sandal'a öyle bir kıyak geçti ki herkes şok oldu. İngiltere Sanat Konseyi denen bir yer var. Ve bu İngiltere Sanat Konseyi ilk kez bir Türk şarkıcıya uluslararası sanatçı unvanını verdi. Bununla birlikte İngiltere Mustafa Sandal'a bir şeyi ömür boyu garanti etti. Neyi mi? Global sanatçı vizesi verdi Mustafa Sandal'a. Ve Mustafa Sandal öbür dünyaya gidene kadar bu global sanatçı vizesiyle dilediği gibi Avrupa'ya, İngiltere'ye gidebilecek. Bu çok müthiş bir şey. Diyeceksiniz ki ne alaka, neden müthiş? Nedenini söyleyeyim. Yurt dışına çıkmak isteyen, konser amaçlı yurt dışına çıkmak isteyen bir sürü şarkıcı ve müzisyen var. Ve biliyor musunuz, Almanya olsun, Hollanda olsun, İngiltere olsun, bu sanatçılara konserleri için dahi olsa vize vermiyor. Ve birçok şarkıcının ve birçok müzisyenin konseri ve etkinliği sırf yurt dışına vize alamadıkları için iptal oldu. Yani adamlar para kaybetti. Ama Mustafa Sandal'a İngiltere ömür boyu global sanatçı vizesi verdi. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Şimdi siz de sanatçı olsanız, bırakın sanatçı olmayı, vatandaş olarak bile insan kıskanıyor. Mustafa Sandal bunu nasıl başardı? Okey, tamam, iyi bir sanatçı, seviyoruz, popstar vesaire ama hani İngiltere'nin de dikkatini çekecek öyle İngiliz listelerine giren büyük bir popstar da değil. Demek ki ya Mustafa Sandal'ın İngiltere ile çok güzel diyalogları var ya da İngilizler Mustafa Sandal'ı acayip feci sevdi ki ona global sanatçı vizesi verdi. Diğer sanatçılar, diğer şarkıcılar da kıskançlıklarından kuduruyorlar. Yapacak bir şey yok. Adam vizeyi almış. Bundan sonrası darısı diğer sanatçılarımızın başına.